İş olayı takoda güzel oldu. Yani takoyu da patlatmanın da hiçbir anlamı yok bence.
Zaten takograf otomatikmen ihlal veriyor, hız ihlali veriyor.
Eğer o hız haşımını gördüğün zaman da frene basıp da arabayı yavaşlatmazsan o hatayı hemen yazıyor.
E, nizami gitmektense hız limitlerini aşıp bir şekilde tako patlatmak diyoruz. Pek tasvip etmiyorum.
Önceden tako olayına kimse uymuyordu. Kazalar da fazla oluyordu. İnsanlar da yoruluyordu. Araçlar da yoruluyordu. Şimdi aslında çok güzel oldu. Yani ben bile çok zamandır yola gitmemiştim. Şimdi bir ikinci servisim bu. Dört buçuk saat sürüyorsun, dinleniyorsun. Bir dört buçuk daha sürüyorsun, yatıyorsun abi.
Burada sana takografta zaten ikaz veriyor. Hız aşımı. Hız aşımı diye ikaz veriyor. Eğer o hız aşımını gördüğün zaman da frene basıp da arabayı yavaşlatmazsan o hatayı hemen yazıyor. Geçiriyor takografa.
E, güvenli olması için devletimize verdiği hız, hız sınırına uyuyoruz, uymak zorundayız. Bu hız sınırını aştığın zaman yani normalde tırlarda seksen beş seksen sekizdir. yüz on yüz yirmi yaptığın zaman takoyu patlatmış oluyorsun. Ehliyetini bozuyorsun. Ehliyetinin puanı gidiyor. Puanı gidince de bu sefer ehliyetin komple eline alırlar. Bildiğim kadarıyla da bir altı ay falan ehliyetsiz kalıyorsun.
Tako patlatmak genelde e, pek hoş olmasa da yine de yapıyoruz bu işi malum. Yine acil yük olur, sevkiyatın bir an önce yerine varması gerekiyor. Ondan dolayı hız limitlerini aşıp, nizami gitmektense hız limitlerini aşıp bir şekilde aşmalarına tako patlatmak diyoruz.
Güzel bir şey oldu. Yani e, hem araç bakımından, trafik bakımından, kaza bakımından araçlar yorulmuyor. Şoförler yorulmuyor, insanlar yorulmuyor. Normal bir iş yerinde çalışıyormuş gibi şoförler şu anda çalışıyor. Yani iş, iş olayı takoda güzel oldu. Yani takoyu da patlatmanın da hiçbir anlamı yok bence.
Ama e, şimdi bir de şöyle hani dedik ya bak birbirine bağlı dedik. Jete kapmak dedik. Jete kapmayı genelde sebze ve balıkçı da yapıyor. Ben orada ister istemez takoyu patlatıyorsun. Hızlı gittiğin için, süre dinlenme yapmadığın için ne oluyor? Bu takograf patlıyor. Bu takograftaki hatalar da belirli bir zaman geçmiyor. Yani mesela polis diyelim ki günlük değil de yirmi dört saat, kırk sekiz saat haftalık rapor aldığı zaman da sende bu hepsi çıkıyor.
Ama ben bu işi pek tasvip etmiyorum. Sonuçta bu takograf işi arkadaşlar kaptanlarımızın, şoförlerimizin Can güvenliği ve sağlığı açısından bence uyulması gereken bir sistem olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, beyaz atlet ve göbek. Şimdi o eskilerdeydi bu atletle işte e, tır kullanan abilerimiz, e, kaptanlarımız. Ama genelde şimdi yeni arabaların hepsinin çoğunda klima var. Yani tişörtü çıkartayım da bunaldım, of terledim, camı açayım, atlete durayım olayı yok. Ha, ben mesela e, atlette pek nadir ilk zamanlar böyle araç kullanmışımdır. O da aracında klima yokken mecbur kalıyordum, bunalıyordum, tarlanıyordum. Mesela üstümdeki tişörtüm kirleniyordu, yedeğim yoktu. İşte e, kirli tişörtle oturmayayım diye, terli tişörtle oturmayayım diye veya bir çeşmede o tişörtümü yıkamışımdır. Kurumasını bekliyordurum. O şekilde araç kullanmışımdır. E, tabii ki e, atletle araç kullanmak e, biz kamyonculara pek e, yakışmaz. Çünkü neden? Bizi gören aileler var, insanlar var, ayıp oluyor.
Ya şimdi aslında bunlar görgüden kaynaklanan şeylerdir. Bir insanın kalitesini belli eder. Yani geçen bir lokantada gördüm ben de. Girdik yemek yiyeceğiz. Gene bir tırcı arkadaşımız oturmuş. Göbeğini de çekmiş. Harıl harıl göbeğini kaşıyor. Bu ayıp bir şey. Yani
Ya beyaz atlet ve göbeğe benim yorumum, tırda sürekli yemek yediğin için hiç böyle vücudun tam hareket etmiyor çünkü karnın marnın şişiyor. E, atlette de araba malum yazın sıcakta klimayı açıp da arabaya dalatmadığımız için, atlette durduğumuz için buna göbek atlet diyorlar abi. Benim bildiğim kadarıyla.
Yok abi öyle bir şey. Beni görüyorsun abi. Ben oldum bittim altmış beş kiloyum. altmış bir altmış beşe bu arada dolanıyorum. Beyaz atlet yani sonuçta herkes giyiyor abi atleti. Tutup da onlar birçok kişi pembe atlet giydiği yok. Hani cinsiyet değiştirmediği sürece pembe atlet giyen yok.
Güzel bir konuya değindik. E, beyaz atlet ve göbek. E, ben de olduğu gibi. Genelde e, tırcıların kalıplaşmış bir hali. E, ama şu anki son dönemlerde gerçekten güzel adımlar atılıyor diye, diyebilirim. E, şunu söylemek istiyorum ben. Arkadaşlar, tırcılık, tır şoförlüğü bir meslek değil, bir sanattır. Onun için bu sanata her şekilde sizlere yani bir Mesleği, bir sanatı icra ettiğiniz için atlet ve göbek. Ha, göbeğe bir şey diyemem. Ya sonuçta hareketsiz hal kaldığı için insanlar, genelde kaptanlarımız ondan dolayı göbek bağlayabiliyor. Ama bir iş yerine gittiğin zaman, bir varacağınız noktaya yük alma veyahut da yük boşaltma noktasında gittiğin zaman göbeğe o kadar hani bir şey diyemiyorum, söyleyemiyorum. Sonuçta insanlar hareketsiz olduğu için o halde göbek bağlayabiliyor. Ama giyim kuşam bir kişinin, bir mesleğin gerçekten en önemli faktörlerinden bir tanesidir. Bundan dolayı hani dediğim gibi yük boşaltma veyahut da yük alma yerlerine atletle gitmemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, bunu söylemek istiyorum. Ee, o klişe olmuş tapuyu, kemikleşmiş yapıyı inşallah e, bu kaptanlarımız bir şekilde aşarlar.
Ee, önceden nasıldı biliyor musun? Bak ben kamyonculuk yapardım. doksan beş, doksan altılarda, doksan yedilerde kamyonculuk yapardım. Bir tırcıyı gördüğümüz zaman ona gider hürmet ederdik. Yani o zaman Avrupa'ya çalışılırdı. Tırlar fazla yoktu. Bizim Ulusoy'da abilerimiz vardı. Bir yolda bir yerde onları park halinde gördüğümüz zaman yanlarına giderdik. Onlarla sohbet etmek bize bir haz verirdi. Ee, adam dolabını açmıştı, yemeğini yapmış, istirahatını edecekti. Biz de sebze yüklü bir karar gitmenin peşindeydik. Yani tırcılık başka bir şeydi ama bugün geldiğimiz noktada bakıyorsun e, birçok asıl mesleğini yapamayan insanlar tırcılık yapmaya başlamış. Bu da kaliteyi düşürüyor.
Göbeğe gelince şekil A'da gözüktüğü gibi benim göbek her zamanki gibi e, yerinde. Bunu eritemiyorum baba. Bu erimiyor ya. Bu ben ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Yani birisi bana bir akıl versin. Kimisi diyor ki işte abi şunu yeme, bunu yeme. Baba ben boğazımdan kısamıyorum ya. Mesela kendim gören, bilenler biliyor zaten. Mesela kendim dolabımı açıyorum ben. Dolabımda abi yiyorum bir tava yemek yapıyorum bir tava. Ya yemeden duramıyorum ya. Ben onu yiyorum abi. Ve şekil A'da gözüktüğü gibi. Ha göbeği olmayan tırcılar da var. Genç kardeşlerimiz de var, kaptanlar da var. Ama onların bünyesinde mi bir şey var bilmiyorum ama ben eritemiyorum baba ya. Erimiyor yani, o kadar yemeyeyim diyorum. Şundan kısayım, bundan kısayım diyorum. Ekmek yemeyeyim diyorum. Mesela tam buğdaylı ekmek alıyorum. Bakıyorum abi yok. Mesela şimdi bir kuşbaşı et alıyorsun. Bir et kavuruyorsun. Saç tava yapıyorsun şimdi orada. Şöyle domatesli, acılı biberle, şöyle pul biberle bir saç tava yapıyorsun. Ekmek şimdi koyuyorsun oraya. Ee, ben bunu ekmek yemeden hiçbir şey anlamam ki. Mecbur ekmek yemek zorunda kalıyorum. Menemen yapıyorsun. Menemen ekmeksiz yenir mi? Yenmez. Ha şimdi balık alacağım şimdi giderken yolda. Balık yapacağım. Ee, ekmeksiz mi yiyeceğim? Karnım doymuyor ki baba. Doymuyor, doymuyor. Vallahi doymuyor ya. Sanki ben ekmek yemediğim bir yemekte yemek yediğimiz düşünmüyorum yani. O yemekte ekmek olacak abi. O buğulatma yaptığın zaman o ekmeği buğulatmanın için bile bandıracaksın. Suyunu böyle yiyeceksin ya.
Ekme abi olsun baba, göbek olsun, sıkıntı yok, göbek yerinde. Bu da bizden. Hani derler ya, balkonsuz ev, göbeksiz erkek olmaz. Boş ver. Yiyin gitsin.
Ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Tır şoförlüğü gerçekten bir sanattır. Yani bir meslekten ziyade bir sanattır. Ondan dolayı kişilik olarak, kıyafet olarak, kılık kıyafet olarak, konuşma şekli olarak, hitap olarak, vücut dili olarak yani çok dikkat edilmesi bir meslektir. Özellikle yurt dışına çıktığın zaman yani sonuçta Türkiye'yi temsil ediyorsun. Kendi halkımız için, yani kendi ülkemiz için konuşuyoruz. Türkiye'yi temsil ettiğin gibi yani millet bir, bir ulusu kon-, temsil ediyorsun. Onun için yani atletle araç kullanmamayı tavsiye ediyorum. Benim şahsi görüşüm arkadaşlar. Tabii doğrudur. Araçlarda klima olmayabiliyor. Eyvallah. Ama varış noktalarında, araç içinde, kabin içinde kes-, kesinlikle bir şey söylemiyorum. Ama varış noktalarında, mola tesislerinde, atıyorum bir yerde konakladığın zaman atlet giymemenizi tavsiye ediyorum.
Bizde evde daha rahat uyuyamazsın. Tırın kabininde uyumak yani bir şoförün şeyi ne bileyim yani. E, o yorgunlukla beraber tırda uyuduğun zaten uykunu öyle bir uyursun ki hiç deliksiz uyursun. Evde öyle uyuyamazsın yani.
Ben bu ara ben tırımda yattığım gibi evde hiç rahat yatamıyorum. Bunda çok yorgun oluyorsun. Tam böyle uykunun geldiği anda yattığın zaman yani o uykuyu evde yat, ev, burada yattığın evde yattığın arasında bayağı fark vardır.
Jete gidenler uyuyamaz. İlk bahsettiğimiz konuda jet olan işlerde uyku yok. Haram. Haram da değil ama mecburen uyuyamıyorsun. Niye diye sorarsan çünkü saatli gidiyorsun. Adam sana bir dakika vermiş. Bu dakikada burada olacaksın diye adam. O yüzden tırda uyku uyumak saatli işlerde olmaz. Ama normal işte olursun. Ne bileyim rahat yük yüklersin, gün aşırı gidersin. Hafta sonu yüklemiş olursun, cuma günü yüklersin, pazartesi günü boşaltmalı olur. O zaman yatar uyursun, dinlenmiş olursun. Tagografını uygulayarak gidersin. Hani budur ya abi, tırda uyumak. Yatağımız, evimiz, yurdumuz diyelim.
Şimdi ee, sonuçta burası bizim birinci evimiz. İkinci evimiz bu durduğumuz ev. Ee, neden birinci evimiz? Ben evden fazla en fazla burada yatıyorum. Benim yatağım benim için çok önemli ve çok rahat. Ben bu tırda uyuduğum uykuyu inanın evde uyuyamıyorum. Bütün yorgunluğumu, bütün her şeyimi buradan atıyorum. Mesela evde yatakta rahatsız oluyorum bazen. Lan acaba gidip tırda mı yatsam diyorum ya. <laughs> İnan insan evindeyken dışarıda duran tırın içine gidip yatmayı düşünür mü? Ben bazen düşünüyorum yani. Düşünmüyor değilim. Çünkü bu yataklar çok rahat. Ve benim aracımın üst yatağı da alt yataktan biraz daha geniş. Hava sıcak oldu muydu altta yatıyorum. Soğuk oldu muydu mesela kış aylarında genelde bazen arada üst yatağı tercih ediyorum. Sıkıntı yok. Çift katlı dubleks daire, bir üstte yatıyorum bir altta yatıyorum, fark etmiyor.
Biliyorsunuz kabin içi insanların, yani kaptanlarımızın gerçekten konaklama yatacağı noktalardan bir tanesidir. Yani sonuçta herkes bir ücrete çalıştığı için genellikle otel veyahut da e, araçtaki olan yükün değerinden dolayı tırda uyumayı genelde kaptanlarımız tercih ediyor. Tırda uyumak e, bir ev konforunda, yani şu anki aşamadaki olan tırlar gerçekten ev konforunda diyebilirim size. Her ne kadar ev konforunda olsa bile yine evdeki rahatlığı veriyor. E, tabii ki yıllarından vermiş olduğu bir alışkanlık var. Bu da nedir? İşte evde uyuyan, tırda uyuyan alışkanlık yapmış bir insanın da evde uyuma biraz zor oluyor. Yani tırda uyumak daha e, zevkli oluyor. Hatta şunu şu şekilde bir örnek vermek istiyorum. Yıllardan beri çalışan bir emekli tır kaptanımız evde uykusuzluğu sorunu yaşadığı için aldığı bir kupayı evin bahçesine koyup hatta o evin evinde e, yatağında değil de o tırın içindeki yatağa yatan insanlarımız da var.